Pidemiz fırından çıktı. Çok sıcak, çıtır çıtır, çok harika bir pide oldu. İftara hazır pidemiz. Afiyet olsun. Pidemiz için ön maya yapıyoruz. Bir tatlı kaşığı mayamızı koyduk. Bir su bardağı ılık suyumuzu döktük. Mayayı eritiyoruz biraz. Bir su bardağı da unumuzu döküyoruz. Bu işlem ön maya işlemi. Akşamdan yapıyoruz. Sabaha kadar oda sıcaklığında bekliyor. Bu şekilde pidemiz daha güzel olacak. Bunu karıştırıyoruz. Evet, bu şekilde karıştırdık. Çıkmadı mı? Ve kapağını kapatıyoruz. Sabaha kadar oda sıcaklığında bekliyor maya. Akşamdan ön maya yapmıştık. Mayamız kabarmış. Gördüğünüz gibi. Şimdi üç su bardağı su daha ilave ediyorum. Akşamdan bir su bardağı suyla bir su bardağı un, bir çay kaşığı mayayla ön maya yapmıştım. üç su bardağı daha su ekledim. Mayanın gerisini ekliyorum. Paketin hepsini. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Ve biraz mayamızı eritiyoruz. Tuzumuzu, mayamızı. Mayamızı erittik. Kontrollü şekilde sekiz bardak unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Pide hamurumuz oldukça yumuşak bir hamur olacak. Ekmek hamurundan daha yumuşak olacak. Evet, mayamız gelmiş güzelce ne. Şöyle hafif kenarlarına un serperek şöyle hamurumuzu havasını alıp tezgahımıza düşüreceğiz.
Oldukça yumuşak bir hamur. Üç eşit parçaya böleceğiz. Üç tane pidemiz olacak. Üç bezemizi yapıyoruz. Tamam. Evet, şimdi bunu tepsimize koyuyoruz. Tepside mayalanmasını bekliyoruz. Üzerini bir bezle örteceğim. Şimdi öbürleri de yapıyorum. Bunları pidemiz kabardı. Şimdi yumurtasını sürüp şeklini vereceğiz. İki yumurtayı beyazıyla beraber güzelce çırptık. Hafif narin şekilde yumurtasını sürüyoruz. Sonra tırnaklama işlemine geçeceğiz. Evet, her yerini güzelce yumurtaladık. Şimdi şekil verme işlemine geçiyoruz. Yumurta elimize batırarak. Önce şöyle bir kenar yapmak istedim ben. Evet. Şimdi çörek otumuzu ve susamımızı döküyoruz. İsteğe göre dökebilirsiniz. Kabarmadan önce tırnaklama işlemini yapmıyoruz. Yoksa kabarıp şekli bozulabilir. Şimdi fırına vereceğiz. Derecemizi iki yüz elliye getiriyoruz. Önceden ısıtılmış fırınımız. İçine sıcak su koyuyoruz. Ve fırınımıza pidemizi veriyoruz.
on beş dakikada pidemiz fırından çıktı. Çok sıcak, çıtır çıtır, çok harika bir pide oldu. İftara hazır pidemiz. Afiyet olsun.